Here because it's so nice. So nice.
You are best girl in the Stockholm. Kayıt olduğunuz yolda yürüyorsunuz, kız size laf atıyor. Bak, adamı tutukladılar, götürüyorlar.
To Sweden. Dance with us, okay? Dance with us.
Like this top. Yeah. And this skirt is
I have you, I'm sorry.
Oh, sorry for being dirty. I know it's a shame.
Pasaportunuzu yanınızdan esirgemeyin. Açılabilirsek zahmet içeri doğru şöyle, pardon.
Nightlife in Stockholm is just really good. It's just very like friendly.
Buradan aşağı doğru dümdüz yürüdüğünüz zaman yine farklı bir noktaya doğru çıkacaksınız. Gördüğüm üçüncü limuzini de görmüş olduk.
And everyone should visit Stockholm because me and Greta are here. Yes, so you should come and visit us.
Türk olduğunuzu söyleyince gayet sıcakkanlı davranıyorlar. Bakın abi, herkes ekmeğinde. Bu dostlar da bizim gibi iş yapıyorlar. İçtikleri zaman takır takır yerlere işiyorlar. Tuvaletlerini, idrarlarını yerlere yapıyorlar. Erkek ya da kız fark etmiyor. Tekno müzik seviyorsanız şehir merkezinin dışına gideceksiniz.